Evet kıymetli arkadaşlar, bugün yaylaya saman getirdik. Samanımız bitmişti. Çobanlar işte saman getirdik. Saman dağıtıyor hayvanlara. Ben de o sırada fırsattan istifade bir çay yapayım dedim. Semaver çayı içeyim.
Hem içimiz ısınır hem keyif yaparız. Hayvanlar orada yem yer.
Biz de o sırada burada çay keyfi yaparız diye.
Evet, şöyle yakınlaştırayım bari de traktör
yem arıyor. Hayvanlar yiyor. İki sıra halinde. Yukarıda bir tane dayı da kuşburnu topluyor galiba.
Çayımız böyle.
Kuşburnu kaynıyor şimdi, közü düşsün, çayı kapatacağım. Evet, göz gayet güzel. Arkadaşlar artık yavaş yavaş sonbahar geldi.
Ya 13 gün
içinde falan zaten hayvanları aşağı indireceğiz. Çünkü ot kalmadığı için artık burada hayvanlar şu an çalı ve kuru ot yiyor. Kuru ot da bulabilirse yani. Kuru ot da bitti artık. Yavaş yavaş falan geldi. Evet, çok görüyor. Yeni topluyor. Samanımız, yemimiz.
Çeşmemiz.
Evet, şöyle kayanın üzerinde güzel bir alanda çay demliyor. Evet, şöyle Kayseri'de bulduğum köpek, yavru köpek bayağı büyüdü.
Önce çok zayıftı vallahi. Ölmeye
başı kalmıştı. Şu an bayağı adama döndü yani. Garip. Evet, yolda bulduğum için de ismini Garip koydum. Kimsesiz çünkü adam. Artık kimsesiz biziz ama o zamanlar kimsesizdi.
Evet arkadaşlar, çayımı
kapartayım.